Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 31 Ocak haftasında Aslan Burcu ve yükseleni Aslan arkadaşlar neler yaşayacak onları anlatacağım. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Arkadaşlar videolarımı 3 bölümden hazırlıyorum. Birinci bölümde gökyüzünde gezegen etkileşimleri nelerdir, neler olacak, ne gibi durumlara etki yaratacak onları anlatacağım. İkinci bölümde yükseleni aslan olan arkadaşlar bu gökyüzü etkileşimlerinden hangi konuda ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacak bunu bahsedeceğim. Üçüncü bölümde de aslan burcu olan arkadaşların tarot kartlarıyla bu hafta neler yaşayabileceğine dair öngörülerimde bulunacağım. İhtiyacınız olanı izlerseniz mutlaka faydasını göreceğinize inanıyorum. Hadi bakalım gökyüzü hareketlerinden başlayalım. Ve bu hafta 1 Şubat'ta Kova yeni ayı gerçekleşecek. Sabah 0.45'te gerçekleşecek bir yeni ay yaşayacağız. Kova özgürlüklerle, ilkelerimizle, sıra dışılıkla, aykırı davranmakla, isyan ve devrimlerle alakalıdır ve farklı bakış açıları geliştirmekle alakalıdır. Bireysel anlamda ilişkilerinizde özgürleşme ihtiyacı, sıra dışı ilişkiler yaşama, kısıtlandığın konularda öfke patlamalarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Satürn kavuşumu ve Uranüs karesi olan bir kavuşum, bir yeni ay bize sorumluluk ve aykırı olma, isyan arasında sıkışma etkisi getirecektir. Yani Satürn sorumluluk, gelenekler, kurallar, etik, ahlak, davranışlar, ondan sonra sınırlama, belli çizgilerin oluşması gerektiğini söylerken Uranüs de artık bunlardan kurtul, özgürleş. Kovada gerçekleşiyor. Uranüs burada güçlü bir pozisyonda ve Boğa burcunda zaten sıkışmış bir Uranüs varken burada daha agresif, daha nasıl diyeyim yerinde duramayan, patlamaya hazır bir enerjinin varlığını gösteriyor. Yeni ayda yeni başlangıçlar demektir. Sonu nereye gidecek bilemeyiz ama yeni kararlar almak, yeni oluşumlar, yeni stratejiler belirleyip bu hedeflere doğru ilerlemekle alakalıdır. Toplumsal konular özellikle 15 günlük bir süre zarfında vurgu yapmak üzere tam bir yıl boyunca bunlarla alakalı konuları konuşacağız. Bu kadar yüksek bir kova enerjisiyle farklı görüşler, özgürlük hareketleri, isyan enerjileri, liderlerin çatışması ve bununla ilgili haberleri bekleyebiliriz. Toplumsal öfkeyi anlamayan yöneticilerin başı sıkıntıya girebilir bu süreçte. İnsanların sokağa çıktığını, çünkü kova enerjisi bir de Uranüs karesi var. Hak hukuk arayışlarının arttığını, insanların artık sessiz kalmadığını, kendi haklarını ya da yaşadığı çevredeki toplumsal konulara daha duyarlı, daha hassas olacağına dair bir fikir veriyor. Maddi konulardaki belirsizlik ve önünü göremediğimiz görememe duygusu endişeleri tabii ki arttıracaktır. Mars, Oğlak Burcu'nda ekonomi, kariyer, hedefler konusunu işaret ederken bireysel ve maddi güvenlik ihtiyacını da ön plana çıkarıyor. Harcamalara, kaynakları doğru kullanmaya özen gösterilmesi gereken bir dönemde olacağız. Eş, aile, varsa ortaklarla ilgili sorunlar, güç savaşları, geçmiş problemlerin yüzeye çıkması gibi konularla yüzleşmek durumunda kalabiliriz. Merkür Retro Oğlak Burcu'na geçti. Bunun etkisiyle Kova yeni ayı gerçeklerle yüzleşmeye hazır olun mesajı veriyor. Bazılarımız aydınlanma yaşayacağız. Yani herkes kötü etki mi alacak? Hayır. Yürümeyen birliktelikler, sıkıntılı evlilikler sona giderken kimi ilişkilerde de çözüm arayışlarının sonuç verdiğini ve ilişkilerin pozitif anlamda etkiler aldığına dair şahitlik edebiliriz. Yeni buluşlar, yeni aşılar, keşifler, teknoloji, uzay, bunlar hep kovanın etkisidir. Hayvancılık, hava durumları, meteorolojik konular, bununla da ilgili gelişmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Elektrik kesintileri yeniden gündeme gelebilir. Dijital haberleşmede problemler olabilir. Teknoloji problemleri gerçekleşebilir. Devletler de siber saldırılarla karşı karşıya kalabilirler. Finans dünyasında da bankalar, enflasyon, dış borçlar konusunda hareketlenmeler, para piyasalarında ani iniş çıkışlarda bunlara dikkat etmek gerekiyor bu süreçte. Çünkü şimdi yeni aylarda evet yeni bir başlangıç, bir doğum enerjisi vardır. Doğan bir enerji var. Kovada teknolojidir, aykırılıktır, yenilenmedir, gelecektir, hayallerdir, ideallerdir aslında. Farklı bakış açıları geliştirmek, keşfetmek aslında, icat etmek, bilimdir, akıl mantıktır. Çünkü hava elementi bir burç kova ve burada aslında kolektif bilince, yani yaşadığın toplum bilincine ait olmaktır. Bir yere ait hissetmektir. Bir grubun içerisinde yer almaktır. Zaten bunların yeni ayda yeni başlangıçları var. Sen zaten sıkılmış, sıkışmışsın, biriktirdin, biriktirdin, biriktirdin. İşte bu seni bir patlamaya itebilir. Ama dikkat edin. Yani biraz önce de özellikle uyardım Mars Oğlak'ta diye. Neden? Çünkü Mars bizim hareket enerjimizdir. Agresif enerjimizdir. Öfkedir, asabiyettir. Özellikle bahsettim bu konuda. Satürn kavuşumlu bir yeni ay var. Bir de Uranüs'ten kare açı, mücadeleci, zorlayıcı bir açı alıyor. Satürn sorumluluklarımızdı, geleneğimizdi, kurallarımızdı. Yani yaşadığımız toplumdaki var olan düzendi. Uranüs burada kare atıyor. Bunu zorlayacak. Aykırılığıyla, farklı düşüncelerle, sıkıştığın konularda, seni mutsuz eden konularda patlamalara neden olacak ve bir anda değiştirmeye çalışacak. İşte Uranüs'ün tetiklediği bir yeni ay bize çok büyük bir iyilik de getirebilir. Bizi bir anda yok da edebilir. Hiçbir şey de yapmayabilir. Yani bir çaba harcarsın ama karşılığında hiçbir şey almazsın. Böyle bir şeyle de karşı karşıya bırakabilir. Çünkü Şubat biraz gökyüzünde zorlu geçecek arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. 4 Şubat'ta Mars-Jüpiter sekstili var. Hedef saptamak, iyimserliğin ön plana çıktığı, enerjinin en yüksek seviyeye ulaştığı bir süreç olacak. Neden? Çünkü Mars bizim hareket enerjimiz, hayatta kalma güdümüz. Öfke, savaşma, rekabet, sabırsızlık, cesaret, cesur olmak. Öteki taraftan baktığımızda ben bilincinin yüksek olduğu, bencilliğin olduğu, efendime söyleyeyim agresifliğin, agresyonun, öfkenin, hani dilindeki o zehir zemberek <laughs> söylemleri bile Mars'ın enerjisiyle yaparız. Jüpiter neydi? Jüpiter bolluk, bereket, kısmet, büyüme, genişleme enerjisiydi. İşte bu noktada harekete geçmek için sana bir fırsat getiriyor. O yüzden hedef saptayabiliyorsun. Jüpiter iyimserdir, iyiliktir, yay burcunu yönetir. Bir de şans gezegenidir. İyiliğin ön plana çıktı. Enerjinin en yüksek, çünkü Mars'ı büyütüyor bir de enerjidir Mars. Onu en yüksek seviyeye ulaştığı bir nokta olacak. Hedeflere ulaşmak için önemli fırsatların çıkma ihtimalinin olduğu bir gün. Ayrıca maddi açıdan da şansın yanımızda olduğunu bir güne denk geliyoruz 4 Şubat'ta. Kendimizi disipline etmek, başarmak için gerekli motivasyonu sağlamak ve hedefe odaklanmak için güzel bir gün, güzel bir sürece başlıyoruz aslında. Mars Oğlak, Jüpiter Balık, ikisi de kendi özelliklerini ortaya koyabildiği. Çünkü Mars Balık Oğlak burcunda yücelir. Zaten Jüpiter Balık burcunun yöneticisi, yani bir gezegenin yüceldiği ya da kendi yönettiği burçta olması o özelliklerini, gezegenin barındırdığı özellikleri en iyi şekilde ortaya koyabileceğini anlatır. O nedenle bu ikisinin de kendi özelliklerini ortaya koyabildiği ve bu özelliklerin faydasını sunabildiği bir süreçte bizi neler bekliyor yaşayıp göreceğiz. Ancak sekstil açı destek verse de, yani Jüpiter'le Mars arasındaki bu sekstil açı dediğimiz arkadaş destek açısıdır. Birbirine yardım eden açıdır. Emek ve çaba olmadan o açının iyimser özelliğine kavuşamayız. Gerekli sorumluluğu almak bizim için çok önemli olacak. Hani şunu yapamazsın, aa ikisi arasında yaşasın sekstil açı var, bu bana getirecek, bu bana fayda sağlayacak. Öyle bir dünya yok.
Sana fırsatı getirecek ama şunu yapacak. Mesela bir iş bağlamak istiyorsun. Sen bu işin tüm koşullarını, tüm stratejilerini, tüm planlarını hazırlamışsındır. Götürürsün firmaya, arkadaş ben sizinle çalışmak istiyorum. Buyurun. Hadi bunu birlikte yapalım. Bakın ben her türlü detayı, her türlü fırsatı, her türlü iyi, kötü, artı, eksi, doğru, yanlış ne varsa ortaya koydum, planladım, hazırladım. Sen bunu bir incele, gel bunu beraber yapalım diyorsan, bakın üstüne düşen sorumluluğun hepsini yaptın, verdin. İşte orada o destek sana gelecektir bugün de. Ama sen ya arkadaş telefon açıp hadi gel ortak olalım deyip ya neyin ortaklığı dediğinde susabiliyorsan, araştırmanı yapmamışsan sana hiçbir şekilde bu nokta fayda sağlamayacaktır arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ve 4 Şubat'ta Güneş-Satürn kavuşumu var. Şimdi Satürn Güneş'in kalbinden geçecek. Yani bir yönden net ve keskin tavırlar sergilerken diğer taraftan özgürleşmedeki kendi bilinçli kimliğimizi, yani kendimizi aydınlatma, parlatma, görünür olma, ben buradayım diyebilme için sorumluluğu almak için, bakın sorumluluğu almak için Satürn burada çok büyük bir şans getiriyor. Daha ciddi, daha gerçekçi, daha ayakları yere sağlam basan davranışlar sergilemek. İçinde yaşadığımız topluma karşı duyarlılığımızın arttığı bir sürece giriyoruz. Artık her koyun kendi bacağından asılır mantığından uzaklaşıp yaşadığımız dünyanın sorunlarına dikkat kesilmek bizim için en iyi olan anlamına geliyor. Bireysel anlamda kendimizi ortaya koymak için doğru ve etik anlayışla ilerlemenin sorumluluğunu alacağız. Aslında geçmişte bir yüzleşme ve gerçekçi bakmaya başlamak bize iyi gelecek. Neden? Satürn çünkü bu. Realisttir, sorumluluktur, geleneksel olandır, kuraldır Satürn. Güneşle birlikte başladığındaki Güneşin kalbinde olduğu zaman bir gezegen, Güneşin kalbine girmesi de şudur arkadaşlar. Güneş burada, Satürn kavuştuğu zaman aynı derece ve aynı dakikada ikisi bir bütün haline geliyor. İşte Güneş orada parlamaya, o gezegenin bütün özelliklerini yansıtmak için bütün iyicil özelliklerini ya da bütün sorumlulukları ortaya koyabilmesini sağlayan önemli bir gündür bugün, haberiniz olsun. Ve bugün Satürn ağır bir gezegen olduğu için, istikrarlı bir gezegen olduğu için 4 Şubat gününde atacağınız adımlar hakikaten uzun soluklu ve istikrarlı bir süreci yaşamana yardımcı olacaktır, haberin olsun. Ve Mars Oğlak Burcu'nda 24 Ocak'tan 6 Ocak'a kadar, 6 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda kalacak. Mars kendi başına harekete geçmeyi, savaşmayı, cinselliği, libidoyu temsil ettiğinden bu yüksek adrenalin seviyesi Oğlak'ın soğuk ve kuru yapısıyla karşılaştığında Hani nasıl diyeyim, harı düşen ateş gibi daha kontrollü hale bürünüyor. Kontrol edebileceğimiz bir yaşam enerjisiyle neler yapabileceğimizi bir düşünün. Artık istediğiniz yere odaklanabilirsiniz. Çünkü hem cesursun hem de planlanmış ve alternatifli riskler alabileceksin. Çünkü Mars risk almaktır. Ancak dikkatiniz çok yüksek ve motivasyonun çok yüksek, düşmüyor. Bir hani maraton koşucusu gibi emin, stabil ve hedef odaklı bir azme sahip oluyorsun ve vazgeçmiyorsun. Hep bir B planın olacaktır bu süreçte. İşte bu bakış açısı, bu duygularımız bizi kendimizi çok iyi hissettiğimiz yaklaşık 1,5 aylık süreçte hayatımıza girecek. Yani daha hedefle odaklı, daha kendinden emin, daha cesur, risk almaktan çekinmeyen. Şimdi Mars'ın o aceleci, sabırsız tavrını Oğlak Burcu törpülediği için inanılmaz güçlü, dayanıklı bir enerjiye sahip olacaksın. O yüzden bunun faydasını da çok göreceksiniz. Evet, hadi bakalım, gökyüzü hareketleri bu kadar. Şimdi yükselenimiz neler yaşayacak ona bir bakalım. Yükselen aslanlar, siz 1 Şubat'taki Kova yeni ayını 7. evinizde algılayacaksınız. 7. ev neydir? Evlilik evidir, dostluklar evidir, ortaklıklar evidir. Bu hayattaki sen ve senin dışındaki insanlarla kurduğun iletişim dengesidir. Orada uyum sağlayabilmektir. Orası açık düşmanların evidir. Adaletle ilgili konulardır. Daha arabulucu, uyumlu, estetik, politik davranmanın evidir aslında. Demek ki sen, Kova burcu nedir? Özgürlüklerimiz, ilkelerimiz, sıra dışımız artık bir devrim yaratma noktasıdır. Yeni bir başlangıç enerjisi seni burada ortaya çıkarıyor. Artık seni yöneten insanlarla, yani bu yönetmek dostluklarında da olabilir, eşinle de alakalı, ortağınla da alakalı olabilir. Burada bir hak hukuk arayışına girebilirsin. Aslında burada evlilik konusunda önemli bir etki yaratabilirsin. Senin maddi konulardaki endişelerin, belirsizliklerin, önünü görememe duygun, burada aile, eş konularında güç savaşı, geçmiş problemlerin yüzeye çıkıp bunlarla ilgili artık yüzleşme durumu söz konusu olabilir. Çünkü bir de Merkür Retro var. Burada Kova yeni ayıyla ikisinin de etkisiyle gerçeklerle yüzleşmeye hazır olacaksın diyor. Aydınlanma yaşayacaksın diyor. Yürümeyen birlikteliğin varsa, sıkıntılı evliliğin varsa burada sona gidebilir diyor. Kimi ilişkilerde çözüm arayışın sonuç verdiğinde ve ilişkilerin pozitif etkilerini de görebileceğini söylüyor. Burada parayla ilgili, ortaklıklarınla ilgili konularda ya da yeni bir ortaklık beklentin varsa, yeni bir anlaşma isteğin varsa bugün de ortaya koyabilirsin diyor. Bunun için güzel bir etkinin varlığını söylüyor. Bir de burada Ayın 4'ünde Mars'la Jüpiter arasında bir etkileşim var. Destek açısı dediğimiz bir açı var. Sen de bunu 6. evinle 8. evin arasında yaşayacaksın. 6. ev sorumluluktur. Bu hayatta emek harcadığın, hizmet ettiğin alandır. Günlük rutininin nasıl geçtiği, çalışmakla ve zorunluluklarla ilgilidir aslında burası. Fizik odaklı bir evdir, hijyenik bir evdir, sağlığınla da alakalıdır. Bu ev bu yüzden de meslek evidir, sağlık evidir ve evcil hayvanlarla, senin altında çalışan insanlarla iletişim kurma biçimini de gösterir. 8. evde aslında burada bize dönüşmeyi, temel hayatta kalma güdünü, sosyal güç elde etme çabanı, üremeyle alakalı ve buradaki ölümden dönüş, ameliyatlar, korku ve gerçeği aramak, görünenin arkasındaki gerçeği aramakla ilgilidir. Demek ki mesleğinle ilgili krizleri çözmek, beraber çalıştığın ya da senin altında çalışan insanlarla alakalı önemli bir fırsat ortaya çıkacak. Ne anlamda bir fırsat ortaya çıkacak? Mars risk almaktır. Mars cesur davranmaktır. Mars harekete geçmektir. Jüpiter de bolluk, bereket, kısmet, büyüme, genişlemeyle alakalıdır. Demek ki daha iyimser olacağın, daha hedef saptayabileceğin, enerjinin en yüksek seviyesine ulaşacağın bir süreç olacak. Hedefine ulaşmak, meslekle alakalı hedefine ulaşmak için ondan sonra ortaya koyabileceğin özelliklerinin faydasını görebileceğin, güçlerini kullanabileceğin bir zaman dilimine işaret ediyor. Mesleğinle ilgili önemli fırsatlar, krizleri çözüp onun üstesinden gelmek için önemli bir odaklanma enerjisinden bahsediyor. Bir de 6-8 aksı sağlığın ve ameliyat olman gerekiyorsa, sağlığınla ilgili belli krizleri çözmen gerekiyorsa da burada daha iyicil bir açı olduğu için, destek açısı olduğu için bir fayda getirecek sana. Ve 4 Şubat'ta 7. evinde Güneş Satürn'ün kalbinden geçecek. Yani bu da diyor ki evliliğinle ilgili, evlenmek isteğinle ilgili, uzun süreli ilişkilerinle ilgili, ortaklıklarınla ilgili, bu hayatta denge kurmayla alakalı net ve keskin tavırlar sergileyeceksin. Burada kendi bilinçli kimliğini ortaya koyabilmek için, kendini daha görünür kılabilmek için, kendi yaşantının önemini ortaya koymak için sorumluluk alacaksın. Daha ciddi, daha gerçekçi, ayakları yere sağlam basan davranışlar sergileyeceksin. Evlenmek isteyebilirsin, boşanmak isteyebilirsin. Sende sıkıntı yaratan bütün konuları mantığın çerçevesinden, süzgecinden geçirip artık daha gerçekçi, daha net adımlar ortaya koyacaksın. Aslında geçmişte bir yüzleşme ve gerçekçi bakmaya başlamak Sana iyi gelecek diyor bu süreçte. Ve Mars Oğlak Burcu'ndan geçecek tam tamına 24 Ocak'tan 6 Mart'a kadar olan süreçte. Burada diyor ki bize 1,5 aylık süreçte senin 6. ev mesleğinle alakalı, ondan sonra sosyal, hani günlük çalıştığın sosyal çevredeki günlük rutininde karşılaştığın insanlarla, beraber iş yaptığın insanlarla, senin altında çalışan insanlarla savaşmak, sorunların üstesinden gelmek, gücünü ortaya koymak, kendi başına hareket etmek, cesur davranmak, mesleğinde daha önemli atılımlar gerçekleştirmek, emek harcadığın alanları da temsil eder. Burada senin için hizmet ettiğin ve emek harcadığın konu neyse, sadece meslek diyemeyiz aslında buna. Aşk için emek harcıyorsundur. Demek ki burada daha cesur davranacaksın. Burada daha planlanmış alternatif riskler alacaksın. Dikkatini çok yüksek ve motivasyonu çok yüksek bir noktaya geleceksin. Hani ve azmini ortaya koyup üstesinden gelebileceğin önemli etkiler içinde güzel bir zamanı 1,5 aya giriyorsunuz. Haberiniz olsun. Bunlara çok dikkat edin yükselen aslanlar. Çünkü burada hani aslan zaten organize etmeyi, yönetmeyi beceren bir hani burçtur. İstek ve arzularını ortaya koymaktır yükselen aslında. Buradaki ilk intibadır, ilk hayatı algılama noktandır. Demek ki sen evliliğin, ortaklıkların ve bu hayattaki insanlarla denge kurma konusunda ve mesleğin konusunda, sağlığın konusunda krizlerin üstesinden gelip daha uyumlu olacak yeni başlangıçların ve o yeni başlangıçları yaparken de ayakları yere sağlam basan bir tavır elde edeceksin. Bence burada çok güzel bir süreç sizi bekliyor. İnşallah da böyle olsun. Yükselen aslanlar bunu yaşadı ve maalesef <laughs> aslan burcu olan arkadaşlar neler yaşayacak? Hani aslanlar derken, maalesef derken şöyle, çok sevdiğim bir aslan burcunu kaybettim. O nedenle birazcık buruğum açıkçası. Bakalım nasıl geçecek bu hafta, neler yaşayacaksınız? Hadi sıra onda. Evet aslanlar, bu haftanın enerjisine baktığımızda verdiğiniz kararlarla ilgili belli kırılmalar söz konusu olacak. Neden? Çünkü mühür kartı, bilim kartı ve ölçülülük kartı. Şimdi bu üçü bize diyor ki arkadaşlar, sen bir karar vermişsin. Akıl mantık yoluyla bu kararı sürekli uygulamaya çalışıyorsun ama ruhunda işte o denge kartı, bakın ölçülülük, işte siyah beyaz zen felsefesi vardır ya, her kötünün içinde iyi, iyinin içinde kötü, aslında bir dengedir bu. Bu dengeyi bir türlü kuramadığınızı, çünkü sadece akıl mantık yoluyla hareket ederek bir şeylerin çözümlenmeyeceğini, ruh, beden ve ruh akıl sağlığı dediğimiz o dengeyi kurmanın sizin için çok daha güçlü olacağı bir süreci yaşayacaksınız. Şimdi verdiğiniz kararlarda bir kırılma söz konusu olacak ve bunun üstesinden Nasıl geleceğinizi düşüneceksiniz. Çünkü burada bu hafta şöyle bir durum var. Sanki verdiğin karar evet senin için daha doğruydu, senin için daha hayırlıydı ama ruhun ne diyor buna? Hani ruhun bu karara hazır mı? Ya da ruhsal olarak sen bu kararı uygulamaya geçirmeye hazır mısın? Sen bunu çok sorgulayacaksın ve bu sefer sanki bir geri dönüş söz konusu olacak. Yani başlattığın bir şeyin değişimi söz konusu olacak aslında. Ama burada bu değişim, bu yeni başlangıç ya da geçmişe dönüş senin için daha hayırlı olacak gibi görünüyor. Çünkü çöl kartı da sorunların, sıkıntıların biteceğine dair önemli etkiler veriyor, haberin olsun. Ve böyle bir enerjinin aşka nasıl yansıdığına bakalım. Evet, yalnızlara baktığımız zaman yalnız arkadaşlar bu hafta aslında bir harita, bir rehber, bir yıldızınızın parlaması. Ama burada şöyle bir şey var. Erime kartı iç içe geçmiş iki yüzüğü temsil ediyor. Hala içinde barındırdığın bir duygu varsa bu kişiye karşı olan bir tavrın daha ön planda olacak. Yeni birinden öte kendi iç enerjinde bağını tuttuğun, kendi içinde bağlandığın ve güçlü olduğuna inandığın bir şeye tekrar bir gidiş, o akışa bıraksan da onun için emek harcama, kendin için emek harcama, koruduğun aşkı, bakın koruma ve aşık kartı da çıkmış burada. Bu ikisinin birleşmesi hani sanki evet etkisinden kurtulduğun ama bağlantının kopmadığı bir insan varsa bununla tekrar yüzleşmeyi gösteriyor. Eğer ki hani hakikaten bende kimse yok diyorsanız, bendeki duygular tamamen bitti diyorsanız, o zaman yeni bir connection, yeni bir bağlantıya, güçlü bir etkiye var olacak çok güzel bir aşk sürecindesiniz. Hayırlı uğurlu olsun, güzel bir aşk sizi bekliyor. Belki de dediğim gibi hani o bağlı bulunduğunuz insanla da bir şey olabilir. Ama adı üstünde yalnızım ben, artık bitti, içimde hiçbir şey yok dediğiniz bir hiçbir insanı barındırmıyorum diyorsanız da bu hafta çok güçlü bağlantılarla yeni bir aşka yelken açabilirsiniz arkadaşlar. Ve yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda iyice bir yalnızlık çökmüş. Çünkü örtünme, içe dönüş, yalnızlaşma demektir. Ay kartı sıkıntılar da ruhsal problemleri söz konusu olabilir. İyice yalnızlaştığınızı ya da bu yalnızlığın ağır geldiğini, bu ilişkinin size ağır geldiğini ya da şu anda bir ayrılık dönemi yaşıyorsunuzdur. Ağır geldiğini hissedip kendi huzurunuzu yakalamak, işte kendi içinizdeki öfkeyi kusmak. Çünkü siz takıntılı bir burçsunuz. Hiç kimse bana aslanlar takıntılı diyemez, takıntılı değil diyemez. İnanılmaz takıntılı bir burçsunuz. Çünkü sabitsiniz.
Her şeyden önce ve zaten danışanlarımdan da çok iyi biliyorum bunu. Neyse, bir affetme ortaya çıkıyor ama bu affetmede de işte içinizdekini ifade etme biçiminiz kusma şeklinde olursa ortalık gene bir karışacak. Ama yok efendim, ben daha iletişim kurar bir durum, o sizde zaten zor. Çünkü burada bu hafta şunu söyleyeyim. İyice yalnızlaşıyorsun, iyice bir şey yapacaksın ama bir anda, bakın bir anda işte ateş elementi. Bir anda enerjin değişiyor ve affetmeye yönelik ya da bir yüzleşmeye yönelik bambur gümbür bir şey yapacak. Ama bakın son kart aşıklar kartı. Yani bu ilişki tekrar ciddi şekilde o güçlü bağına kavuşacak diyor kartlar. Senin için hayırlı olan neyse onu yaşa. Ama zaten senin istediğin, dediğim gibi ben aslanları gerçekten iyi tanıyorum. Çünkü çok aslan müşterim var, çok danışanım var ve uzun süredir hani 2 yıl, 3 yıl beraber danışmanlık alan benden ya da benimle hareket eden, rehberliğimde hareket eden insan var. Evet, biliyorum ki hakikaten bir aslan bir şeye taktıysa ondan kopması çok zordur. Ne olursa olsun onu bir şekilde affetmek ama içindeki kini de böyle batırmayı çok sever. O nedenle yani bu hafta gene o ağır yüklerinizden kurtulmaya ihtiyacınız var ve bu yüzden de iletişim kurmaya ihtiyacınız var. Bence inatlaşmayın çünkü zaten aşıklar kartı son kartımız, o ilişki tekrar gündeme gelecek gibi de duruyor. İş, para, kariyere baktığımız zaman evet bu hafta hiç umudunuz olmasa da böyle ayaklarınız geri geri gitse de bu hafta çok güzel bir hafta olacak iş haftası konusunda. Gayet güçleneceksiniz. Parayla ilgili bazı sıkıntıları bu hafta sonuna kadar gerçekten bir çözüm görünüyor. İş fırsatları bu hafta özellikle salı, çarşamba, perşembe, cumartesi, pazar gerçekten güzel bir süreci yaşayabilirsiniz. Önemli iş bağlantıları kurabilirsiniz. İşinizde bu hafta yükseliş, güçlenme, ondan sonra istikrar, hakikaten güzel noktalar olacak ve pazartesi günkü sıkıntılar en geç cuma günü patlıyor. Hiçbir sıkıntınız kalmıyor. Ama bu hafta harcadığınız güzel enerjilerin fırsatlarını da görüyorsunuz. Yeni bir iş imkanı bekleyen aslanlar, evet salı çarşamba yapacağınız bir görüşmenin hafta sonu olumlu etkisini de alacaksınız. Hayırlı olsun şimdiden, bunu da söyleyeyim. Aile ve dostlarla ilişkilerinize baktığınızda evet, yani bu hafta onlar sizi birazcık fazla takip ediyorlar. Fazla ruh halinizi ölçmek ve sizi sorgulamak adına bayağı bir çabaları var. Özellikle ailesiyle yaşayan arkadaşlar için ve orada böyle ciddi bir şekilde bunu alıp insanlara çok fazla çemkirdiğiniz, çok fazla sert davrandığınız bir perşembe cuma yaşayabilirsiniz. Bunu yapmayın. Onlar sizin iyi niyetinizle hani size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bir küslük varsa evet bir çözüm olacak ama perşembe cuma bir kadınla bir erkek ortalığı karıştırabilir ama bunu başaramayacaklar, emin olabilirsiniz.
Sağlık konusunda geçmiş bir rahatsızlığınız tekrar nüksedebilir. Geçmişteki bir rahatsızlığın tekrar gündeme gelmesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama bu arada rüzgar kartı, yani işte rüzgar kaynaklı işte alerjik, hani üşütme, bu tarz şeylere de birazcık dikkat edin diyor kartımız, haberiniz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.